Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Aras. Sen oyun alanına mı geldin? Neyi vuruyorsun burada, ne varmış? Adamı mı vuruyorsun? Kart basalım mı buna? Hadi gel. Hadi gel bir tane kart basalım. Buradan. Oyun başladı. Hadi bakalım. Geliyorum. Sana yardım edeceğim. Hadi. Oyun başladı. Hadi bakalım, vuracağız şimdi. Heh. Su fışkırtıyor. Su fışkırtıyor anneciğim, bak. Gördün mü? Bunları vur vur vur. Hadi öldür ateşleri. Su fışkırtıyor. Hadi çabuk çabuk çabuk, bak burada. Vur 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 ateşleri. Puan kazanmamız lazım. Çabuk olalım. Bunları öldürmemiz gerekiyor. Evet, evet, evet. Evet anneciğim, az kaldı. Az kaldı. Çabuk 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 öldür onları. Öldürdün mü? Bir daha çıkacak şimdi. Çabuk ol. Tamam, ben de bununla öldürüyorum. İkimiz birden vuralım onları. Çabuk ateş et, ateş et. Bir sürü oldular, ateş et. Yangın çıkarmışlar, ağaç yanıyor. Çabuk ol anneciğim, ağaç yanıyor, vur onları. Evet. Aferin. Şu kocaman olanı vur. Bak bak bak, kocaman olan. Evet. Öldür. Evet. Geldi. Hii, ateş fışkırtıyor. Çabuk ol, çabuk ol. Öldür onu. Evet, çok az kaldı. Öldürdün mü hepsini? Bak orman yangını çıkar. Aa, öldüler. Aferin sana. Bravo. Alkış. Çok güzel oynadık.